Ben 6 ahır 60 metrekarelik evde 3 aileyle büyüdüm dediğinde, bu kentin yoksulluğunu birlikte paylaşacağız dediğinde sen İstanbullu mevzuyu yanlış anladın. Zannettin ki o şimdi müteahhit, sen de onun gibi yaşayacaksın. Aslında 6 ahır olan evde büyüdüm dediğinde Beylikdüzü'ndeki 2 tane 5+1 villayı birleştirip 10 odalı saray yavrusunu saklamak için söylemişti. Yanlış anladım. Şatafat lüks içinde yaşıyordu. Kolundaki saat bile bir yürüyen servetti. Sen mevzuyu yine yanlış anladın. Ama o sözünde hiç sapma göstermedi. Yoksulluğu paylaşacağız dediğinde senin evine limon gönderdi. Litrelik süt gönderdi. Birkaç kilo patates soğan gönderdi. Nasıl kullanacağı talimatta yazan 2 greyfurt gönderdi. Onun yoksulluğu paylaşacağız dediğinden anladığı buydu ama sen de zannettin ki onun gibi villalarda yaşayacaksın ve sefa süreceksin. Sana belediye imkanlarıyla süt gönderirken ya da belediye kaynaklarıyla soğan gönderirken kaymak tabakasına son model, çift kameralı, üstün özellikleri olan cep telefonu aldı. Telefonu aldın ama düşürsek ne yapacağız? Bari bir kılıfı olsun dedi. Olur dedi. Kılıfını da aldı. Bu şekilde teslim etti. Şimdi İstanbullu, eğer Ekrem İmamoğlu'nun belediye parasıyla tıksırana kadar içki içtiğini, rakıyı şarabı sebil gibi akıttığını, şampanya patlattığını görmezsen sana gönderdiği limon gözünde dağ gibi büyük. Eğer Ekrem İmamoğlu'nun kaymak tabakasına dünyanın her yerinde geçerli masaj, hipnoz, çamur banyosu, kaplıca, evde hemşire gibi hizmetlerin barındığı özel sağlık sigortası yaptırdığını görmezsen, buna milyonlarca dolar akıttığını görmezsen evine gönderdiği 2 soğan bir patates için dualar edersin. Ama bil ki seninle yoksulluğu kaymak tabakasıyla ve rantçılarla zenginliği paylaşıyor. Tek sorun ise senin mevzuyu yanlış anlamış olman. Yani İstanbullu, elindeki telefona bak. Eğer tuşluysa, eğer kamerası yoksa, eğer hafıza kartı gibi üstün özellikleri yoksa seninle yoksulluğu, kaymak tabakasıyla da zenginliği paylaşmış demektir. Her şey çok güzel oluyor ama senin için değil, kendisi için. O yüzden mevzuyu yanlış anlama.